Çok kıymetli ve muhterem izleyenler, dersimiz Kehf suresinin yüz ikinci ayeti kerimesiyle başlıyor ve böylelikle Kehf suresinin sonuna gelmiş olacağız inşallah Teala. Ondan sonra da Meryem suresiyle dersimiz devam edecektir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أَفَحَسِبَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَن يَتَّخِذُوا عِبَادِي أَن يَتَّخِذُوا عِبَادِي مِن دُونِي أَوْلِيَاءَ إِنَّا أَعْتَدْنَا جَهَنَّمَ إِنَّا أَعْتَدْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ لِلْكَافِرِينَ نُزُلًا. O kafirler beni bırakıp da kullarımı kendilerine dost edineceklerini mi sandılar? Biz cehennemi o kafirler için bir konak olarak hazırladık. قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. De ki size yaptıkları işler açısından en fazla zararda, husranda olanları haber vereyim mi? Onlar kendilerinin gerçekten güzel işler yaptıklarını sanıp da dünya hayatındaki çalışmaları boşa gidenlerdir. Niçin boşa gitti? Şimdi bak Cenab-ı Hak bildiriyor. أُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَلِقَائِهِ فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا. ذَلِكَ جَزَاؤُهُمْ جَهَنَّمُ بِمَا كَفَرُوا بِمَا كَفَرُوا وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَرُسُلِي هزوا. Bunlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar etmişlerdir. Ve hayır ve hayır namına yaptıkları bütün işler ziyan olmuştur, boşa gitmiştir. Artık kıyamet günü biz onlara hiçbir vezin tutmayız. Yani teraziye değeri olan şeyler konur. Bunların bir değeri yok ki diyor. Bunların tartılacak bir amelleri de yok. İşte böyle inkar ettikleri için benim ayetlerimi ve peygamberlerimi eğlence yerine aldıkları için onların cezaları cehennemdir buyurdu. Evet, inkarcıların durumu böyleyken bakın iman edip ameli salih işleyenlerin durumuna bir bakın. Cenab-ı Hak onları da müjdeliyor. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti kânet lehum كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. İman edip de ameli salih işleyen, faydalı, güzel işler yapanlara gelince, onlar için Firdevs cennetleri bir konak olmuştur. Onların yeri yurdu cenneti âlâdır, hem de Firdevs cennetidir. İşlerinde o cennetlerin, Firdevs cennetlerinde ebedi olarak kalırlar. Onlardan çıkmak, çıkmak istemezler.
Dünyayı gibi nice dünyaları verseniz, yine onlar cennetten çıkmak istemezler. Sadece şehitler dünyaya gelip tekrar tekrar şehit olup Firdevs cennetine gitmek isterler. İşte şehitlerin durumunu İslam alemi, Müslümanlar iyi bilirlerse, feryad-ı figan yerine bu yüksek rütbe ve mertebeye herkesin ulaşamayacağını bilmeleri gerekir. Bu gerçekler böyleyken, imansız ölüp gidenlerin yeri yurdu cehennem olduğuna göre, iman ve ameli salih işleyenlerin yerinin yurdunun da Firdevs cennetleri olduğunu unutmasınlar. Cennet demiyor, cennatun diyor. Yani cennetler diyor. Firdevs cenneti bir tane değil. Cennetler de bir türlü değil. Nice cennetler var. Bunlardan en üstünlerinden biri de Firdevs cennetleridir. Oraya giren artık oradan çıkmak istemez. Halidine fiha, orada ebedi kalırlar. La yebğûne anha hivela, çıkmak da oradan hiç istemezler. قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَنْ تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي قَبْلَ أَنْ تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا.
De ki eğer Rabbimin kelimeleri için deniz mürekkep olsaydı, şüphesiz Rabbimin kelimeleri tükenmeden deniz tükenirdi. Bir o kadarını daha yardıma getirsek bile, ikinci denizi de getirseniz o da biterdi. Rabbinin ilmine nihayet yoktur. Denizlerin, okyanusların nihayeti vardır. Ama Rabbinin ilminin nihayeti yoktur. Onun kudretinin nihayeti yoktur. O her şeyi kuşatandır. İlmiyle kuşatmıştır. Kudretiyle kuşatmıştır. Her şey onun emri altındadır. Onun için Rabbini iyi tanı ey Müslüman. قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ يُوحَى يُوحَى إِلَيَّ أَنَّمَا إِلَٰهُكُمْ أَنَّمَا إِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بعبادته ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. De ki ben sadece sizin gibi bir insanım. Ancak bana ilahınız tek bir ilahtır diye vahyolunuyor. Onun için her kim Rabbine kavuşmayı arzu ederse hayırlı bir iş yapsın, ameli salih işlesin ve Rabbine yaptığı ibadete hiçbir ortak karıştırmasın. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İşte Fatiha-i Şerif'in bu ayetlerini iyi anla. Ancak biz, biz sana kulluk ederiz. Sadece kulluğunu, ibadetini Allah'a yap. Sakın başkalarını bu işe karıştırma ve şirk koşma. Ve la yüşrik diyor bak Cenab-ı Hak. Şirk koşma bi ibadeti Rabbihi ahada. Rabbine ibadetinde, kulluğunda hiçbir kimseyi ortak etme. Çünkü onun ortağı yok. Şeriki, naziri, dengi, benzeri, misli olmadı olmaz. Aklını başına al. İnşallahü Teala. Dersimiz Meryem suresiyle devam edecektir. Cenab-ı Hak şirkten, küfürden, nifaktan, şikaktan arınmış, tevhid imanıyla imanı parlayan ve imanı kamil ve daim ebedi olan, bir an bile imandan mahrum olmayan, Bütün ibadetleri ameli salih olan, ihlasla, ihsan derecesinde yapılmış ibadetlerden olmasını Cenab-ı Hak nasib-i müyesser eylesin.